Evet, Ciltbakımı karnımızı acıktırdı. Dedik ki şöyle tatlı tatlı bir şeyler yiyelim. Künefe yemeye geldik. Annişkoyla, değil mi anne?
Evet canım.
Şimdi cilt bakımından çıktım. Yüzüm gördüğünüz gibi biraz kızarık kızarık. Eve gidiyorum. Evde görüşürüz. Evet, cilt bakımından geldim. Şöyle yüzüm hala kırmızı kırmızı. Şöyle. Çok güzel yaptılar. Çok memnun kaldım. Biraz tabii gözenekler tıkanmıştı, açıldı. Şu an kışa tam olarak hazırım arkadaşlar. Bu arada şu takımı çok seviyorum. Ben bu takımı H&M'den almıştım. Şöyle şortu da var. Çok güzel, çok rahat bir takım. Aldığımdan beri o kadar çok giydim ki. Gördüğünüz gibi künefe yediğimiz için bayağı uzun bir süre yürüdüm. Yani yaklaşık 45 dakika kadar yürüdüm. O sırada da yüzümün kızarıklığı biraz daha geçti. Şimdi saat 6 oldu. Gideceğim, bir salata yapacağım kendime güzel. Yemek yiyeceğim. Ondan sonra da biraz daha dinlenirim ya da dizi falan izlerim. Umarım bu vlogu sevmişsinizdir. Böyle bir bakım günü gibi bir şey oldu bugün aslında. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de küçük bir zil var biliyorsunuz. Eğer o zile tıklarsanız yeni video geldiğinde ilk sizin haberiniz olur. Şimdi Aliş'i çağıracağım. Bakın ona diyeceğim ki sana güzel mama vereceğim diyeceğim ve koşarak buraya gelecek arkadaşlar. İzleyin. Aliş gel anneciğim. Güzel mama vereceğim ben oğluşuma. Aliş. Aliş. Gel kuzu. Buradayım burada. Aliş. Değil diyorum.
Salatamı yedim. Şimdi arkadaşlarımla buluşmak için dışarı çıkıyorum. Şöyle bir makyaj yaptım. Kaşlarımda eğer bir farklılık görüyorsanız geçen gün story'de paylaşmıştım sizinle. Kaş vaksı, onu sürdüm kaşlarıma. Yani bu kaş vaksı şöyle bir şey, hani sürüp aynaya baktığım zaman korkunç görünüyor. Fakat kameradan şöyle kendime baktığım zaman mükemmel görünüyor. Aslında çok güzel bir şey. Çünkü benim kaşlarım çok düşüyor arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok düşüyor ki sürekli şu şekilde düzeltmek zorunda kalıyorum. Fakat şu an sürdüm ve çok iyi görünüyor bence. Sizce nasıl <laughs> görünüyor? Bu arada Ekim ayı alışverişimde o kadar güzel şeyler var ki, o kadar güzel şeyler aldım ki. Yani gerçekten sabırsızlanıyorum sizinle paylaşmak için. Şu dudağımdaki ruju yeni aldım. Bakar mısınız güzelliğine? Bu arada yüzüme BB krem ya da farklı bir kapatıcı sürmedim gördüğünüz gibi. Sadece biraz kontür, biraz da allık sürdüm. Şu rujun güzelliğine bakar mısınız? Bu gözümdeki kalemi de yeni aldım. İlk defa sürüyorum. Bunların hepsini Ekim ayı alışverişimde sizlerle paylaşacağım. O yüzden şu an söyleyemiyorum ama şu ruju çok beğendim. Sanırım bir rengini daha alacağım bunun. Böyle. Hazırlandım, süslendim. Size de göstermek istedim üstümü. O zaman şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sizinle bugün kocaman dolu dolu bir gün paylaşmak istedim bugün. Provadan görüntü çekemedim ne yazık ki arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. O zaman lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de küçük bir zil var. Eğer o zile tıklarsanız video yayına girdiği an haberiniz olur. Bir sonraki videonun soru cevap videosu olmasını istiyorum. Çünkü sizden de bu yönde çok fazla istek var. O yüzden bu videonun altına lütfen bana sormak istediğiniz soruları yazın. Bir sonraki video çünkü soru cevap videosu olacak. Bu videonun altındaki soruları tek tek cevaplayacağım. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.